İnegöl Manav Türkmen Kültür ve Dayanışma Derneğimizin başkanı Erdoğan hocamızın bu güzel konuşması için teşekkür ediyoruz. Ve konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla İnegöl Kent Konseyi Başkanı Haydar Cerrah Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Erdoğan Hocam, öncelikle bu spikere çok teşekkür ediyoruz. Bu arkadaş, bu köylümü nereden buldunuz, onun tanınmasını da istiyoruz. Çok kıymetli kaymakamım, çok kıymetli belediye başkanımız, jandarma genel komutanımız, jandarma ilçe komutanımız, çok kıymetli belediye başkan yardımcılarımız, umarız, umarım ağzımızdan çıkan söz pratik olur komutanım. Çok değerli vaizimiz, birbirinden kıymetli muhtarlarımız, Milli Eğitim Şube Müdürümüz, değerli Manavlar Derneğimizin ve diğer S T K çalışma grubumuzun başkanları, Yenice'nin çok kıymetli hanımları ve bizlere muhteşem bir organizasyon hazırlayan çok kıymetli muhtarımız, çok kıymetli Manavlar Derneği'nin başkan yöneticileri, değerli basınımız ve bizi bir kez daha mutlu eden mehterimiz, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli arkadaşlar, İnegöl Buluşuyor'un ikincisini yapıyoruz. Birincisini bundan bir ay önce kadar İnegöl Şavşatlılar Derneği yapmıştı. Bu proje on iki ay yapılacak. Sonunda toplu olarak genel ve büyük bir organizasyonla tekrar sizi bir araya getireceğiz. Amacımız adeta bir çiçek bahçesi olan İnegöl'ümüzü her alanda tanıştırmak, kaynaştırmak, sulh ve barış içerisinde yaşamasına katkı sağlamaktır. Burada projenin çıkışındaki amaçlardan birisi şudur arkadaşlar. Emniyet müdürümüzle İnegöl'ün genel durumunu konuşurken şöyle bir söz söylemiştim. İki tane genç çok basit bir olaydan kavga ediyorlar. Biz de iki etnik köken birbirine girmesin diye üç gün nöbet tutmak zorunda kaldık. Çünkü birbirlerini tanımıyorlardı insanlar. Bugün burada S T K çalışma grubunda yirminin üzerinde dernek var. Bu arkadaşlar dün birbirlerini tanımıyorlardı. Bugün bu ve benzeri vesilelerle birbirlerini tanıyorlar. Yarın çok rahat lokallerine gidecekler. Çok rahat dertlerini, sıkıntılarını paylaşacaklar ve bu proje sonucunda sorunları çok rahat bir şekilde çözecekler. Bir diğer konuda arkadaşlar, hepimiz bu ülkenin bir köşesinden buraya geldik. Kimimiz Balkanlardan, kimimiz Türkiye Cumhuriyetlerden, kimimiz Hakkari'sinden, Trabzon'undan, Edirne'sinden, doğudan, batıdan bir mozaik oluşturduk. Kimimiz açlıktan dolayı geldi, kimimiz sorunlarından, sıkıntılarından dolayı buraya geldi. Ve bu kent, bu İnegöl hepimize ekmek verdi ve bu İnegöl hepimizi bağrına bastı. O yüzden diyoruz ki biz kent konseyi olarak hepimizin İnegöl'e bir vefa borcu vardır. Ve mutlaka bu vefa borcunu ödemek için herkes azami oranda gayret göstermek zorundadır. İnegöl bizim evimizdir, bahçemizdir, elbisemizdir ve biz bunları nasıl koruyorsak, temizliyorsak, sokaklarımızı da, caddelerimizi de, bahçelerimiz ve İnegöl'ümüzü de evimiz gibi, bahçemiz gibi temizlemek zorundayız. Çünkü bizim bu güzel kente ciddi bir vefa borcumuz vardır. Arkadaşlar, katıldığı için Mehter'e çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bizden sonra konuşmacılar da var. Birbirinden kıymetli misafirlerimiz var. Gönül ister ki onları uzun uzun dinleyebilelim ama maalesef namaz vakti de geçti. Ee, çok da uzatmak istemiyorum. Katıldığınız için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Yenice mahallemize bu güzel organizasyondan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hanımlarını, beylerini yürekten kutluyoruz. Bini aşkın bir kitle var burada. Önümüzdeki ay muhtemelen daha karar vermedik ama bütün S T K çalışma grubundaki arkadaşlarımızla beraber İnegöl'de büyük bir iftar organizasyonu yapacağız. Sizleri de orada görmek istiyoruz. Bir kez daha katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Var olun, sağ olun.
Bu güzel akşamın hazırlanmasında Erdoğan Başkanımızla birlikte çok büyük emek sarf eden İnegöl Kent Konseyi Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu güzel konuşmaları için de teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, İnegöl'ümüzde belediye başkanı olduğundan bugüne dek yapmış olduğu çalışmalara, bu başarılı çalışmalara bizzat şahit olduğumuz değerli başkanımız, değerli büyüğümüz Sayın Ali Nur Aktaş Beyefendi'yi şöyle yürekten alkışlayarak sahneye davet ediyorum.
Değerli kaymakamım, muhterem hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, sözleri çok uzatmak istemiyorum. Hepsi birbirinden değerli, kıymetli misafirler var. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Benim bundan sonra altı tane düğünüm var. İkisi de nikah kıymam gerekiyor, ikisinde de. Ben konuşmamdan sonra başta Sayın Kaymakamım olmak üzere hepinizden müsaade isteyeceğim. Öncelikle kent konseyimize ve bizi bu akşam misafir eden Manavlar Derneğimizin çok değerli başkanına ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Ayrıca bunun bir kapalı salonda yapılmasından ziyade böyle bizim İnegöl'ümüzün tabir yerindeyse meyve deposu olan güzel köylerinden birisi olan Küçük Yenice mahallemizde yapılıyor olması da havanın da müsaade etmesiyle böyle sokak ortamında yapılıyor olmasının ben çok da anlamlı olduğunu düşünüyorum. Emeği geçen, katkısı olan, maddi manevi kim varsa Seydi Usta da dahil olmak üzere herkese çok teşekkür ederim ve kuvvetli bir alkış istiyorum. Kıymetli dostlar, sözü uzatmaya fazla gerek yok. Sanırım maksat hasıl oldu. Bu yemeklerin, bu buluşmaların bir tane nedeni var. Hem bu zenginlikleri gösterebilmek hem de beraberinde birlik ve beraberliğimizi arttırabilmek. Kafayı çevirin, Türkiye'nin haritası etrafında dönün dolaşın. Bakın her tarafta ateş var. Suriye'de var, Irak'ta var, İran'da da sıkıntı var, Gürcistan'da da var. Yunanistan zaten peril perişan, Bulgaristan zaten otuz kırk senedir kendini toparlayamıyor tabir yerindeyse. Ve bu coğrafyada gerçekten yıllarca dimdik ayakta durmuş ve gerçekten dünyanın sigortası olmuş Türkiye Cumhuriyeti dün olduğu gibi bugün de, bugünden sonra da inşallah etrafına huzur dağıtacak, neşe dağıtacak. Ben sözü çok uzatmak istemiyorum ama Kaymakam Bey'e de az önce söyledim. Salı sabahı ben Pakistan'dan geldim. Müsaadenizle iki üç dakika Pakistan'daki bir izlenimimi anlatmak istiyorum. Pakistan'a niye gittik? Benden bir gün önce gitti sekiz tane iş adamımız İ H H Başkanı ile beraber. Onlar cumartesi sabahından gittiler, ben pazar sabahı gittim. Sadece iki gün. yüz seksen milyon nüfuslu dünyanın altıncı büyük ülkesi. Özellikle yaşı benden daha büyük abilerimiz ve arkadaşlarımız bilirler ki, tarihten bilirler ki, tarih bilenler, Pakistan Kurtuluş Savaşı yıllarında bize destek vermiş, Türk insanının her zaman muhabbetle baktığı bir ülke. Peki biz ne yapmışız? Biz de onlar biliyorsunuz üç beş yıl önce çok büyük bir deprem felaketi ve sel felaketi geçirdiler. Hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı döneminde orada Konutlar yapılmış, kamu binaları yapılmış ve çok büyük bir cami yapılmış. Velhasıl farklı konularda destekler veriliyor, katkılar veriliyor. İki ülkenin böyle ilişkisi var. Lakin benim burada anlatmak istediğim, biz hamdolsun öyle güzel bir ülkede, öyle cennet bir vatanda yaşıyoruz ki, bakın çok samimi olarak söylüyorum, ben her yurt dışına gittiğimde Türkiye'yi daha fazla, her şehir dışına çıktığımda da İnegöl'ü çok daha fazla seviyorum. Bunu belediye başkanı olarak değil, bu şehirde doğmuş büyümüş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Niçin gittik? İ H A'nın orada yetimhaneleri var. on beş senedir İ H A var orada. on üç tane yetimhanesi var. yedi bin civarında baktıkları yetim var. Bu çocukların tamamının babası yok, bazılarının annesi de yok. Gerçekten hepsi ihtiyaç sahibi. Bunların hem konaklaması hem eğitimi ve beraberinde de ihtiyaç sahibi ailelerin iaşeleriyle alakalı üç konuda İ H A'nın partner kuruluşu olan Hubeyb Vakfı hizmet veriyor. Katkıyı yapan kim? Desteği yapan kim? Allah'a hamdolsun Türk iş adamları, İnegöllü iş adamları, Bursalı iş adamları, farklı bölgelerden iş adamları. Kıymetli dostlar, bakın bizim devletimizin hamiyetperver yaklaşımı var. Şükürler olsun engelliler okulu da var. Efendime söyleyeyim diğer ihtiyaç sahibi çocuklar için okullar da var. Barınma yerleri de var. Bizim ilçemizde de var biliyorsunuz. Ama orada gerçekten ciddi fakirlik var ve ciddi yoksulluk var. Yaşadığım bir manzarayı çok küçük bir şey anlatmak istiyorum. Biz bir yetimhaneye girdik. Tabii çocuklarla oynuyoruz, gülüyoruz. Ama ağlamamak, duygulanmamak gerçekten elde değil. Yanıma dokuz yaşında bir tane erkek çocuğu geldi. Erkek yetimhanesiydi. Sol elimi omuzuna attım. Ama ben konuşurken biraz el kol hareketlerini fazla yaparım. Ben kolumu tabii gayri ihtiyarı kaldırıyorum. Çocuk tabii kolumu çekiyor ve tekrar boynuna doluyor. Ben birkaç kez kolumu çekmişim. Çevremdeki arkadaşlar, bizim beraber gittiğimiz arkadaşlar dediler ki, ya başkanım kolunu çekiyorsun ama çocuk da senin kolunu çekmekte zorlanıyor. Ufak bir çocuk. Dediler e, şey olmasın. Onlar da duygulanmışlar tabii. Ben hatamı anladım. Doladım elimi, avucumun içini yüzüne sürüyor. Dediler ki bu çocuk üç yaşında annesini, beş yaşında babasını kaybetti. Üçüncü sınıfa gidiyormuş ve birinciymiş okulda. Çok zeki bir çocuk dediler. Kıymetli dostlar, devletin bakacak hali yok. Çünkü imkanları yok. Ama hamdolsun benim devletim, benim milletim o kadar güçlü ve kudretli ki hamdolsun Türkiye'dekine, kendi memleketindekine bakarken dünyanın öbür ucuna da el uzatıyor. Aynı manzarayı Sudan'da da gördüm. Aynı manzarayı farklı ülkelerde de gördüm. Bunu şunun için söylüyorum. Amacım yapılanları anlatmak değil. Kıymetli kardeşlerim, siz de biliyorsunuz ki bizi farklı vesilelerle bölmeye çalışıyorlar.
Bizi de bir Suriye yapmaya çalışıyorlar. Bizi de bir Irak yapmaya çalışıyorlar. Kürt olmak, Arnavut olmak, Boşnak olmak, Manav olmak, Gürcü olmak, farklı farklı milletlere mensup olmak hiç problem değil. Biz hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Bunlar bizim zenginliklerimiz, üstünlüklerimiz değil. Bizim inancımıza göre üstün olan, ahlaklı olan insandır, dürüst olan insandır, caddesine, sokağına, evine, barkına sahip çıkan insandır. Memleketine ve değerlerine sahip çıkan insandır. Üstünlük bundadır. Bunlar bizim zenginliklerimiz. Bak sarma da geldi, ekmek de geldi, kabak tatlısı da geldi. Bugün ilk defa içiyorum kabak suyunu. Seyda bu arada teşekkür ediyorum. Kabak şırası da geldi. Hamdolsun birbirinden güzel nimetler geldi. Hangi kültürde var bu? Manav kültüründe var. Geçen ay ne yedik? Şavşatlar Derneği'nde Şavşat kültürünün farklı farklı yemeklerini yedik. Allah hepsinden razı olsun. Ve bundan sonra da bunlar devam edecek. Ama biz bu şehirde kardeşçe, dostça, el ele, kol kola, birbirimize kız alıp kız vererek, birbirimize aile olarak siyaset zamanı geldiğinde gerekirse siyaset yaparak, muhalefet yaparak ama işin özünde birlik ve beraberlik içerisinde Hoca Allahu Ekber dediğinde aynı nizam ve intizam içerisinde nasıl ayakta kıyama duruyorsak ve efendime söyleyeyim Cenab-ı Allah'ın karşısında birleşiyorsak aynı psikolojiyle birbirimize sarılmamız gerekiyor. İşin hülasası budur. Fazla söze hacet yok diyorum. Bu akşam da hamdolsun bunu burada gözlerimizle gördük. Emeği olan, katkısı olan, desteği olan her kim varsa Allah razı olsun diyorum. Ve bugünlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz bir duayla da bitiriyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Allah bizleri fitne ve fesattan uzak tutsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diyorum.
Belediye başkanımıza yapmış oldukları bu güzel konuşma için teşekkür ediyoruz. Ve hani derler ya nasip kısmet diye. Olur da görev yeri değişirse, değişse dahi İnegöl'de adı yıllarca anılacak olan değerli kaymakamımız Sayın Ali Akça Beyefendi'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli dostlarla birlikteyiz. Ben öncelikle İnegöl ilçemizin değerli belediye başkanını, Değerli jandarma komutanımızı, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan ve mensuplarını, çok kıymetli hanımefendileri, yine bu akşam bize ev sahipliği yapan Manavlar Derneği'nin değerli başkan ve üyelerini, İnegöl Kent Konseyi'nin değerli başkanını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, bugün on dört Mayıs. on dört Mayıs aynı zamanda Dünya Çiftçiler Günü. Ben bu vesileyle tüm çiftçilerimizin bu özel gününü kutluyor, kendilerini tebrik ediyorum. Çiftçilerimizin ürettiği birbirinden leziz çilekleri, kirazları, kabak tatlısını az önce yedik. Emeklerine sağlık diyorum. Umarım ürünleri bereketli, yarınları aydınlık olur. Ve yine umarım alın terlerinin karşılığını, ürünlerini en uygun, en arzu ettikleri fiyatla satarak alın terlerinin karşılıklarını da görürler. Sevgili dostlar, bugün İnegöl'ün yetiştirdiği önemli değerlerden bir arkadaşımızı sonsuzluğa uğurladık. Milli takım kaleciliğine çağrılan İbrahim Ortakçı kardeşimiz Hakk'a yürüdü. Onun cenazesine katıldım. Cenazede bir şey dikkatimi çekti. Siyasi anlayışları, dünya görüşleri farklı birçok kardeşimiz İbrahim Bey'in, rahmetli İbrahim Bey'in cenazesinde ailenin acısını paylaşmak için bir araya gelmişti. Buna acıda birlik deriz. Buna tasada birlik deriz. Ve bu akşam siz değerli dostlarla birlikteyiz. Buluşmanın, bir araya gelmenin sevincini, mutluluğunu yaşıyoruz. Buna da sevinçte birlik, mutlulukta birlik diyoruz. Benden önce konuşma yapan değerli belediye başkanımız, dünyadaki Türkiye'nin çevresindeki komşuların durumunu anlattı.
Yine ondan önce konuşma yapan Kent Konseyi Başkanımız birliğin beraberliğin önemine vurgu yapan bir konuşmayı bizlerle paylaştı. Ve Manavlar Derneği'nin de değerli başkanı, değerli Erdoğan hocamız, vatan olmanın gereğini, bayrağın önemini bizlerle paylaştı. Ve ben de diyorum ki değerli arkadaşlar, millet olmak da çok önemlidir. Eğer acıda, eğer tasada, eğer sevinçte, eğer kıvançta bir araya gelebiliyorsanız, yarınlara emin adımlarla, yarınlara huzurlu bir şekilde ilerlersiniz, yürürsünüz. Bu birliktelik, bu bir araya gelmeler, bu yemekler bunun göstergesidir. Bu akşam burada Halil İbrahim sofrası kurulmuştur. Ve bu sofraya hepimiz davet edildik, geldik. Halil İbrahim sofrası bereket demektir, aynı zamanda da birlik demektir. Bu sofranın kurulmasında emeği geçen bütün kişi ve kurumlara huzurlarınızda ben teşekkürlerimi bildiriyorum, tebriklerimi iletiyorum ve inşallah bundan sonra da devamı geleceğini arkadaşlarımız ifade etti. Fırsat buldukça bu davetlerin hepsine de ilçe kaymakamı olarak katılmaya gayret edeceğimi ifade ediyorum. Ve siz tüm değerli dostları sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.